Arkadaşlar, biz bugün Melek'le kek yapacağız, değil mi Melek? Şimdi yumurtalarımızı kıralım. İki tane yumurta. Hadi kızım beraber kıralım. Hop. Hoppa, tamam. Hoppa, kırdık.
Anne elime gelmedi.
Gelmedi mi?
Aha bak.
İki tane yumurtayı kırdık.
Bunun içinden, ben içinden civciv çıkıyor diyeyim anne.
Evet, cipcip çıkmıyor ama bunun içinden yumurta çıkıyor. İki tane yumurtayı kırdık arkadaşlar. Şimdi Melek bir su bardağı şekerini döksün. Dikkatlice. Aferin. Sonra bunu bir güzel mikserle Melek şimdi karıştıracak.
Anne şunu da.
Evet, Melek şimdi karıştırıyor. Aferin kızıma.
Ay, ödüm koptu ya kadar.
Kopmasın ya. Evet, karıştır güzelce. Evet, böyle basılı tutalım. Evet, şimdi yumurta ile şeker karıştı. İçerisine bu kadar sıvı yağ koyuyoruz.
Bak böyle yapabilirim.
Yani bir su bardağından iki parmak eksik. Hadi koyalım anneciğim bunu da. Hop, dök kızım. Aferin.
Sonra da
Sonra bir bardak sütümüzü koyalım.
koyuyorum. Ben sütü çok severim.
Evet, Melek sütü çok seviyor. Şimdi evet.
Dinler de içebilirsiniz.
Şimdi karıştır kızım sen. Al bakalım. Tut öyle.
Kek yapıyoruz.
Dikkatlice.
Kek yapıyoruz.
Kabını da tut.
Kek yapıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce karıştırdık.
Ve sonra da beş,
Sonra unumuzu ekleyeceğiz. Tut anneciğim sen onu. Ben sana ekleyeyim, sen karıştırırsın, tamam mı? Şimdi bu şekilde unlarımızı ekledik. Yaklaşık on tane dolu dolu kaşık ekleyeceğiz. üç, dört, beş, altı, elin yedi, elini çek anneciğim.
beş, altı,
sekiz, dokuz, on.
beş, dokuz,
Hadi şimdi karıştır bakalım.
on. Ay, kopuyor.
Dikkatlice.
Lan.
Karıştır, karıştır. Güzelce karıştırdık arkadaşlar.
Lan.
Şimdi Melek kabartma tozu ve vanilyasını ekleyecek. Al anneciğim bunu dök güzelce. Ben onu sana tutayım. Dök kızım, evet. Dök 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 dök. Dök dök dök.
Düştü, düştü.
Tamam, ben aldım. <laughs> İçine düştü ya arkadaşlar. Çok komik oldu. Evet.
Ama sonradan ona çöpe attı.
Evet, annesi çöpe attı. Sonra bir tane daha kabartma tozu ekleyelim.
Ne?
Beraber ekleyelim istersen. Hmm. Bu paket birazcık kaygan. O yüzden annenizle birlikte tutun, tamam mı çocuklar? Dur anneciğim, bırak böyle bana.
Hı, tamam. Bir tane de bir paket vanilya ekliyoruz.
Hmm. Çünkü siz de verini eklersiniz.
Tatlı olsun, güzel olsun diye.
Çünkü sonra Enes de gelebilirsin.
Melek'in arkadaşı Enes gelecek.
Oradan hazırlıyoruz.
Evet. Hadi şimdi kekimizi tekrar karıştıralım birlikte. Oo, süper. Harika oluyor.
Süper. Harika oldu.
Şimdi arkadaşlar bir tane borcamımıza yarısını döküyoruz. Diğer yarısına da kakao sürücü koyacağız. Süreceğiz demişim ya. Çok komik kim Melek. Kakao koyacağız içine.
Ha.
Kakaolu harika bir kek olacak. Hop. Bu kadarcık yeter.
Kolay.
İçinde kalanı da bir kaşık kakao ekleyelim. Olur mu anneciğim?
Olur.
Şimdi Ülker kakaomuzdan aldık. Bir kaşık ekledik. Biz birazcık daha kakao seviyoruz. Bir buçuk kaşık ekleyelim.
Sonra ben yapayım mı?
Sonra da karıştıracağız şimdi. Melek onu tekrar karıştıracak. Ve üstüne dökeceğiz bu borcamın. Hadi karıştır anneciğim.
Çok kötü kokuyor yani burası ya.
Karıştırıyoruz. Kakao kokuyor anneciğim.
Ha. Oradan damla da açtık. Oradan damla da açtık.
Evet, camları açtık o yüzden. Evet, bu da karıştı. Kekimiz hazır. Afiyet.